Mücadele edilmesini, fitnenin ortadan kaldırılması için mücadele edilmesine dair ayetler barındırır. Ama dedik ya, bugünkü toplum Kur'an'dan yüz çevirdiğinden dolayı ve bugünkü toplumu yöneten insanlar Kur'an'a göre hareket etmediklerinden dolayı bırakın Filistin'i, yeryüzünün her yerini zulüm sardı. Halbuki yeryüzünde kitap, yeryüzünde Kur'an var, lakin onu uygulayan insan yok. Onu uygulamadıkları sürece, korkaklar başımızda olduğu sürece, pısırıklar başımızda olduğu sürece, böyle insanlar başımızda olduğu sürece herhangi bir şekilde sorun çözülmez. Çıkarlar ancak İsrail'i kınarlar, İsrail'i eleştirirler, İsrail'i yererler, İsrail'i aşağılarlar. İsrail'in de çok umrundaydı bu sizin kınamanız. Siz kınadıktan hemen sonra İsrail geri çekilmeye başladı. Filistin'i terk etmeye başladı. O insanlara zulmü terk etti. Herhangi bir şekilde artık zulüm etmiyor. İsrail dize geldi, boyun eğdi. Herhangi bir şekilde artık sorun yaşatmıyor. Dünya onun zulmünden artık emin, güvendi. Yani arkadaş, bugün benim bu düşündüklerimi, bugün benim bu konuştuklarımı devletin başında olanlar, güç sahibi olan insanlar bilmiyor mu? Biz mi çıkıp da o insanlara karşı savaşacağız ki bunu yaparız. Allah subhanahu ve teala'nın izniyle yaparız. Lakin biz elimize bırakın silahı, kibrit alsak, çakmak alsak terörist yaftası yiyoruz. Evimizde herhangi bir şekilde bir şey bulunmamasına rağmen öyle bir haber yapıyorlar ki sanki evimizden tank çıkmış, top çıkmış, nükleer silah çıkmış gibi haberler yapıyorlar.